MasterChef'te eleme gecesi. Yarışmaya veda eden isim belli oldu. MasterChef 2022 tüm hızıyla devam ediyor. Finale yaklaştıkça işler daha da zorlaşıyor. Ekrana gelen son eleme bölümde ise yarışmaya bir isim daha veda etti. İlk 8'e kalan isimler belli oldu. Mavi takım kaptanı Ayaz, kırmızı takım kaptanı Gamze eşliğinde yarışmacılar hafta boyunca takım mücadelelerine çıktı. 3 eleme adayı kırmızı takımdan çıkarken bir gitme adayı da mavi takımdan oldu. Potada yer alan isimler Burak Kaya, Büşra, Tolga ve Gamze oldu. Eleme potasında yer alan yarışmacılar ilk etapta avuç kavunu ve diğer adıyla pomelo ile yaratıcı tabaklar çıkardı. En yüksek puanı 18 ile Büşra aldı ve ikinci aşamaya geçildi. İkinci oyunda ise yarışmacılar Danilo Şef'in imza tabağı olan yemeği yaptı. İkinci oyunda düşük puan alan alsa da Büşra elenmekten kurtuldu. Son ikiye Gamze ve Tolga kaldı. Gamze toplam 21 puana ulaştı. Yarışmaya veda eden isim Gamze oldu. Gamze MasterChef'i 9. olarak tamamladı.